Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yunus. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar SİEGE KİNGHT oynuyoruz. MİNİCLİPS'in yaptığı bir oyun. Seviyorum arkadaşlar ben böyle oyunları. Aa, lag mı var? Olduğu için. Evet, başlayalım. Hadi başla artık ama. Space'e mi basayım, ne yapayım? Playtest diyelim. A'ya mı basalım? Ne yapacağız? Enter'a basayım, ne yapacağım? Yükseltelim bakalım. Duvarlarımızı yükseltelim. Şöyle mi yapacağız? Beyler ben bunu çöz. Oo, çözmüşüm. Trips şöyle koyuyormuşuz. Buraya da mı koyalım? Buraya da koyalım. Play diyelim. Oo, ne kadar da zeki. Taps diyeceğiz. Tamam, çözdüm ben olayı beyler. Okçular atın buraya. Vur bunu. Vur bunu. Vurun lan buna. Tak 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 tak. Vurdum onlara. Aa, bu paralar. Oo, çok iyiymiş. Da bunlar bir çükü yaramıyor. 2 dolarım var lan, neyini yükselteceğim? Geliyormuş. Oh my god, gelemez. Gelemez. Geliyor. Gelmesin, istemiyorum. Geliyor. Geliyor. Ve geldi. Pap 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 pap, sıçtım onların ağzına. Pap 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 pap. Tamam, bunları da traplara bırakalım. Bazuka falandan varmış lan. Oo, çok iyiymiş hocam. Hatta toplayalım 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 hadi. Traps'a girsin bakalım, bir trap mı? Traps mı? Ta ağzına sıçtı vallahi. Hocam çok iyi değil. Oo, komplet geçmişiz. Bir tane koyabiliyorum lan zaten. Şöyle koyalım da nereden gelirse gelsinler. Ağızlarına sıçacağız onları. Gelsinler hemen ya. Ha, tıklayınca hemen geliyorum. Oo, çok iyiymiş.
Tamamdır. Devam edelim. Başka bir video çekme programıyla kullanıyorum arkadaşlar. Ondan yani bir tuhaflık falan olabilir yani görüntüde falan. Arkadaşlar bir şey itiraf etmek istiyorum. Please Help Me'ye attığım bütün videolar depo. Depo video yani. Video atamazsam diye onları depolamıştım. Yani depo bir seri. Yani ondan şu anki sesimle oradaki sesim çok aşırı farklı. Arada baya baya bir fark. O level atlamışım. Ondan yani garipsemeyin beyler. Ya da bayanlar. Çalış şuna, şuna çalış. Tamam, bunun ağzına sıçacağım. Kapan lan sen de. Tamam beyler, aldık bunu. Bunu da rahat aldık. Tamamdır. Kaleyi savunduk. Oley. 3 yıldız. Evet, 3 yıldız. Onun da. Şimdi şunlara güç verelim. Şuna da güç verelim. Buna da vereceğiz. Buna istemiyorum ben. Buna istiyorum. Ya ben onu istemedim ama ya. Ya bir kere daha ben bunu oynayacağım. Ha, burası varmış. Oo hocam. Burada taşaklar var. Olsun, gidelim. Ha, duvarımız da varmış. Oo, çok iyi. Bundan şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya koyduk. Play diyelim, ne yapacak? Başka bir şey yok. İnşallah yeneriz beyler ya. Muhtemelen de yeneriz. Taktiğini öğrendim. Niye gelmiyor bunlar? Ha, geliyorlarmış. Dur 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 dur. Valet, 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 valet. Hepinizi öldüreceğim lan. Hepinizi öldüreceğim. Aslında en iyi taktik bu beyler ya. Oraya koymak. Çünkü vurmaya kalktığı zaman zaten ölür. Alttan alttan vuruyor zaten. Çok iyi taktik yapmış. Aferin bana. Şundan öndekilerin birini öldürsem diğer zaten orada kendi kendine ölür. Olsun, tarayayım ben bunu yine de. Tamam, onu da öldürdük. Böyle paraları da alalım beyler. Aldık onu da. Şuna da saldıralım. Ondan sonra şuraları şey koyacağım. Duvarlar koyacağım birazcık.
Tamamdır. Tamamdır. Şuna geçelim. Şuraya bir duvar, şuraya bir duvar, şuraya bir duvar. Param kalmadı. Silahlara geç. Tamam. Hepsini öldürdüm. Çok iyi. Kol var, bunlara oyalar bayağı bir. Hatta onun altına da şey koyayım. Tam 4 de buradan gelecek. O ne lan? Lan o ne? Nasıl bir şey la o? Tamamdır. Ağzımızı sıçacaklar beyler. Kapat lan. Tamamdır, onu öldürdük. Ya hocam hepsini öldürüyor bu ya, bu slime'lar. Yavşak slime. Yavşak yavşak yavşak, hayır. O öldürdüm. Bütün duvarlarımın ağzına sıçtılar. Ya bütün duvarlarımı öldürdüler ya. Başka slime gelecek mi acaba? Ya böyle otomatik şey yok mu ya? Sokarım, böyle şey mi olur? Vur şuna, şuna vur, şuna vur, şuna vur, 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 vur. Hocam duvarı patlatacak bunlar ya. Ya kaybettik. Bu ne ya? Kapat, kapat hocam. Kapat, kapat, direkt kapat. Direkt kaybettik ya. Kaybettik beyler ya. Şundan. Şuraya, şuraya, şuraya ve şuraya. Gelsin hepsinin ağzına sıçarım ya. Beyler kaybettik ya. Olamaz ya, kaybettim ya valla. Paraları hemen topla. Bunu kesersen bayağı para gelecek. 3. Oo, çok zengin oldum. 2 bundan, 2 bundan. Bir bunu, bir bunu, bir de onu kesersek milyoner olacağız. Evet, milyoner olacağım. Hadi. Hadi. Hadi dostum, yapabilirsin bunu. Yaptım bunu.
Tamamdır. Şimdi hemen şunlara geçelim. Duvar koymayacağım. Traps koyacağım şuralara. Bu trapslar daha çok işe yarıyor. Duvarlar da çok işe yarıyor da trapslar daha çok işe yarıyor bence. Hepsini öldürüyor bakın ya. Vallahi çok iyi trapslar. Hem de o slime'lar patlatamıyor diyeceğim de. Slime'lar direkt kaleyi patlatıyor 2-3 tane. Geldi mi? Kalenin ağzına sıçıyorlar. Bu öldü. Tamam. O ortalık para oldu. Aa, ortalık para oldu. Hepsini toplamalıyım. Hepsini topladım. Tamamdır. Bunu kafasına kafasına veriyorum. Gözüne gözüne. Gözüne gözüne veriyorum. Niye yeşil yeşil şeyler çıkıyor ya? Hayır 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 aldım. Şimdi şurasına, şurasına, şurasına ve şurasına duvarlarla kapattık. Hata mı ettik? Yok, hata etmedik aslında. Silahlara geçelim. Tıklayalım, gelsinler bakalım. Şu slime'a verelim. Tamam, slime öldü. Buna verelim, sonra slime'a verelim. Ölmelisin slime. Hayır, öldüremedim slime'ı. Ölmesin ölmesin, öl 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 öl, hayır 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 hayır, what the fuck ya. TŞK mi geçiyorsunuz benimle ya? Hadi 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 lan hadi. Bir duvar daha koyabilirim aslında. Şuraya bir duvar daha koyacağım. Silahlar. Patlat lan. Kendi adamını da patlat lan. Kendi adamını patlatmıyor bak it. Hadi ya, alırız alırız ya. Hatta alırız değil, alacağız ya. Ne oldu? Tamam. Ya kötü yere koyduk hocam. Ne koydum ben onu da bilmiyorum. Duvar koymuşum. Kötü yere koydum. Tamam. Slime'lar gelmiyor. Duvar koymama gerek yok. Şu trolleri merak ediyorum. O kadar da taşaklı bir şey değilmiş. Tipe bak. Kazık mı lan o elindeki? Kazığın yönü farklı. Geriye doğru yapmalısın. Ters yapmışsın o kazığı. Ters yapmışsın dostum, değiştir o kazığı. Kapat, uyuz oluyorum.
Bu troll bundan nasıl hızlı olabilir? Hadi beyler ya. Alırım ben bunların hepsini. Güzel oyunmuş aslında ya. Hoşuma gitti. Hadi kafasına kafasına verin şunu. Of, hayır ya, yine mi kaybettim ya? Yine kaybettim. Bu nasıl bir kader? Nasıl bir kader bu? Ya ben bundan gitmeyeceğim ya. Ben istemiyorum ben bunu. İstemiyorum. Eve dön. Quit. Quit. Evet, quit istiyorum. Hey ney küfür mü edeceğiz? Oo hocam çok iyi. Ateşli okul. Seksi. Huhu. O şuna da verelim. Oo hocam kafa kesen ok çıktı. Çok iyi. Hatta çok çok iyi. Traps. Şöyle şöyle şöyle. Bir de şöyle. Play diyelim. Oo çok iyi. Şöyle 1 2 3. Oo çok iyi gençler. Şöyle 2'ye geçelim. Oo çok iyi. 3'e geçelim. Boom. Oo çok iyi. Beyler bu slime'ları tek atar. Hatta topuna tek atıyor la bu. Oo çok iyi. Şuraya koyalım. Tak. Şunları da tarayalım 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 tarayalım. İkili at. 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 Bir boka yaramıyor lan. Ok daha çok can götürüyor. 3'e geçelim. Fırlatalım şuraya bir tane. Sonra şuraya da bir tane, bir tane, bir tane. Bir tane şuraya. Hop kestik onu. Bir tane daha fırlatalım. Bir tane daha fırlatalım şuraya. Trolledi beni. Şuraya fırlattık. Üçünü de etkiledi. Şuraya fırlattık. İkisini öldürdü. Şuraya fırlattık. Bir tane de şuraya. Tak. Tamam şunları şöyle şöyle tarayalım. Oo çok iyi, böyle yenerim ben bunların hepsini. Şöyle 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 şöyle. Ateşli atıyor. Çok iyi. Ateşli de atmıyor. Nasıl atıyorsun? Güzel atıyor. Çok hoşuma kaçtı. Yendik beyler. Hayır, slime geliyor. Slime'ı şuraya attık. Oo GG aldım. Ha ha ha. Kapak olsun sana. Bayağı da para kastık beyler. Şöyle bir tanesinin önüne de trap koyalım. Tamamdır beyler.
Oo, aldım troll. Şuraya fırlattık. O ölmedi. Nasıl olabilir ya? Ne? Hocam TŞK mi geçiyorsunuz benimle ya? Öldürdüm işte. Ya ölmüyor hocam. Ölümsüz. Sizin ağzınıza sıçacağım. Sıçtım ağızlarına. Hadi. Hadi. Alabilirim bu maçı. Kaybetmekten sıkıldım. Fırlat şuraya. Ya nasıl ölmüyor ya? Tak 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 tak. Tamamdır beyler. Traps'a geçelim. Şuraları dolduralım. Hadi be, para yetmiyor. İki adam kesip oraya koyacağım. Hatta iki değil. İki mi? Hangisini öldürdüğüme bağlı. Troll'e abanacağım. 3 lan 3. Gömdüm. Ölmüyor. Ölümsüz troll. Öldüreceğim onu. Öldürdüm onu. Ha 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 ha. Pat. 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 Tak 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 öldürdüm. İkisi de gitti. Hemen 3'e geçelim. Şuraya atalım. Şuraya atalım. Bir kere daha atalım. Bir kere daha. Ve bir kere daha. Öldürdüm onu da. Paraları topla, paraları. Yendim GG, ha ha ha, ezikler. Hepinizi öldürdüm. Za ha ha ha. 31 param vardı. 3. 3 yıldızla bitirdim. Oley. Gençler. Ben bu oyunu oynamaya devam edeceğim. Bu oyunun ikinci versiyonunu çeker miyim? İkinci bölüm. İkinci bölüm gibi bir şey. Çeker miyim? Çekerim. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bye.